Relationships.
kaynaklanan bir şekilde gelişiyor.
So regulation sometimes, in my view, should be simple, should make things leaner.
Pazardaki arz talep ilişkisine göre gelişir. Yani bence bir mevzuat olduğu zaman daha basit olmalı, daha yalın olmalı.
I think it's excellent what you've done on used cars here in Turkey to make it quick and cheap.
Mesela Türkiye'de burada ikinci el araçlarla bunu çok iyi yaptınız.
So that is a great example of regulation.
Hani çok daha ucuz ve çok daha kolay bir şekilde araçlar devredilebiliyordu.
You don't want regulation that makes things too complicated to transact.
Yani biz işi daha bürokratik, çok fazla karmaşık hale getirebilen bir şey istemiyoruz.
So my view is that the block exemption story in Europe
Blok muafiyeti hikayesi Avrupa'da,
was a big, if you like, investment in focus, but it didn't generate the benefits that the regulators wanted to create for an open system like
nasıl desem, daha çok yatırım odaklı bir hareketti ama beklenen faydayı sağlamadı düzenleyici kurumlar gözünde.
In Europe, for example, this doesn't exist in US.
Avrupa'da
In Europe, the OEMs have their own distributor company, dealer companies.
var bu ama Amerika'da yok. Avrupa'da OEM'lerin kendi bayi şirketleri var, açabiliyorlar.
They can open.
In Europe, about 3% of total sales outlets belong to the manufacturer, the OEM.
Avrupa'da toplam satış noktalarının %3'ü OEM'lere, üreticilere ait ortalama.
So in average. But if you look at France and Germany, for the domestic brands, this number is higher.
Ama Fransa ve Almanya'ya bakacak olursanız özellikle yerli markaları için bu rakam daha yüksek.
So it's still a small percentage, and me, I have clear vision.
Yani hala yüksek bir yüzde benim için mesela çok net.
A manufacturer's job is to design a car and coordinate the supply chain, but they will never be capable of retailing cars.
Yani üreticinin işi aracı tasarlamaktır. Tedarik seviyesini kontrol etmektir.
So if you take manufacturer own dealers, normally they lose money, they don't treat the customer well, they don't work.
Ama hiçbir zaman bence perakende satış yapamazlar. Normalde bunu verdiğiniz zaman OEM'lere para kaybederler, müşteri kaybederler.
I believe in profession. You make shoes, you make phones, you make sport plates, so retailing cars and making cars is two different businesses.
Ben mesleğe inanırım. Yani birisi ayakkabı yapar, biri telefon yapar, biri başka bir şey yapar. Yani perakende araç satmakla araç yapmak çok farklı iki şey.
Isn't it, I will come to you now. Isn't it better that the OEMs or distributors establish their retail companies so that they appreciate the dealer situation?
Size döneceğim. OEM'ler veya distribütörler bayilerin halinden anlasın diye kendi ağlarını mı kursunlar?
Comparison.
Theoretically, maybe that would work.
Sırf kıyas seviyesinden. Hani teorik olarak sanki işe yararmış gibi düşünebilirsiniz ama
You would think that it happened for whatever reason, history or some strategy of the past, that you own your own dealers, so you take advantage of that and you recycle, for example, anyone working in the sales and marketing function in the business has their company, you recycle them through the dealership business so they understand what it's like to understand what it's like to be face-to-face with the customer.
yani ne sebeple olursa olsun, yani geçmişten kaynaklanan bir strateji olabilir, geçmişte olmuş herhangi bir şeyden dolayı olabilir. Yani bayileriniz varsa bundan faydalanmaya çalışırsınız. Kendi satış ve pazarlama grubunuzda çalışan kişilerinizi bayilerinize gönderirsiniz ki gitsinler bayinin halini anlasınlar, müşteriyle karşılaşmak nasıl bir şey anlasınlar.
Generally speaking, that doesn't happen.
Ama doğruyu söylemek gerekirse böyle olmuyor.
And I think Leonardo is right in saying that most of the manufacturer-owned dealers in Europe lose money.
Leonardo haklı. Avrupa'da üreticilerin sahip olduğu bayilikler genelde para kaybediyor.
Part of that, though, because going back to the demand and supply issue, is that the manufacturer may spend a monthly target or a quarterly target.
Bunun genelde tedarik, talep ve arzdan kaynaklanıyor.
Then the easiest thing to do is to dump the inventory out into your own dealerships.
Ne yapıyorlar? Eğer çeyreklik hedeflerini tutturmak istiyorlarsa bayiye yükleyiveriyorlar bütün stoklarını.
They can't say no. And so they tend to do a much quality of business, much more clean business on the rental supply and so on.
Bayi satmak zorunda kalıyor. Hayır diyemiyor.
So that affects their numbers.
Ama bu sefer de işte kiralamaya gidiyor araçlar.
But I tend to agree with Leonardo that the manufacturers don't have the mindset to be good retailers.
Bu da tabii ki rakamları etkiliyor. Leonardo'ya katılıyorum sanırım. Yani
And we see nothing that suggests that that will increase.
iyi perakendeci olabilecek zihniyete sahip değil üreticiler. Bunun artacağına dair herhangi bir işaret de yok.
You look at Volkswagen.
It will not increase.
Well, I don't think it will.
Artmayacak diyorsunuz yani.
I think that Volkswagen effectively increased their level of own dealerships through the acquisition of Porsche Holding.
Yani artacağını sanmıyorum. Volkswagen aslında kendi bayi sayılarını arttırdı.
But Christian Pflegler has said that it's not strategic, it's not been integrated with Volkswagen Retail.
Ama Christian bunun stratejik olmadığını söyledi.
They don't think they're taking advantage of it in any way. It's something that's happened for other reasons.
Herhangi bir şekilde bundan faydalanamadıklarını söylediler. Yani bir şekilde başka sebeplerden olmuş bir şey.
So, Earl, maybe we should go into this used car subject again, because everybody emphasized here, especially yourself, our chairman emphasized the used car issue as well.
Earl, belki tekrar ikinci el konusuna gelmemiz lazım. Çünkü herkes, özellikle sen bunu vurguladın. Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız da yine ikinci el konusundan bahsetti, onu vurguladı.
So you say the future is there, the big contribution for the profit of the dealer.
Yani gelecek orada. Görünüşe göre bayinin karının da önemli bir kısmı oradan geliyor.
So what is the average profit
Peki
in the used car business, maybe in terms of percentage and in terms of dollars?
ikinci el araç piyasasında yüzde olarak ve dolar olarak araç başı kar nedir?
Yeah, margins are much better on used cars
Yani ikinci el araçlarda marjlar çok daha iyi.
in the U.S. than on new cars.
Amerika'da en azından.
I showed you about 5% on new cars.
Yani yeni araçlara göre. Yeni araçlarda aşağı yukarı %5.
Our current used car margins are about 7.5%, but they should probably be 8 or 9%.
Şu anda ikinci el araçlarda %7,5 civarında ama daha çok aslında %9 civarında olmalı.
We could probably do a little better.
Yani biraz daha iyi bir iş çıkarabiliriz.
So the margins are much better, and the advantage is simply that every used car is unique.
Yani kar marjları çok daha iyi. Avantajı ne? Her bir ikinci el araç eşsiz.
You know, the internet can publish the dealer invoice price on every new car that is published.
Yani internette her bir yeni araç için bayinin fatura fiyatını görebiliyorsunuz.
Every used car is unique.
Hepsi.
Unique mileage, unique age, unique condition, and that gives us a better pricing opportunity.
Ama ikinci el araçta öyle değil. Bir kere kaç kilometrede olduğunu, yaşını, durumunu bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla çok daha iyi bir fiyatlandırma imkanınız oluyor.
And I also think in all markets, as they develop, the customer concern about buying a used car is the condition of the car and what recourse they have if there's a problem with the car.
Bir de bütün pazarlar için geçerli diye düşünüyorum. Gelişirken pazarlar, müşteri ikinci el araç alırken neyi düşünüyor? Koşulu, ne durumda olduğu ve eğer bir sorun varsa araçta ne yapabilecekleri.
So I think naturally, a reputable dealer
Dolayısıyla saygın bir bayi
doesn't have to be a A franchise new vehicle dealer who can create this business and inspect the cars and provide a warranty for the car and provide advice to the customer when considering different brands and models of the car.
Bir franchise olmasına ya da yeni araç bayisinin olmasına gerek yok. Bu işi yaratabilir, inceleyebilir araçları ve bir garanti verebilir. Ve müşteriye belki tavsiyelerde bulunabilir bir takım ürünleri, modelleri tavsiye ederken.
Adds value. That adds value.
Bu da değer ekler yapılan işe.
I think in the future it may be easier to add value as a pre-owned car retailer than a new car.
Bence gelecekte bu şekilde değer katmak ikinci el araçlara çok daha kolay olacak yeni araçlara göre. Önceden birisi bunu kullanıp sattıysa.
So what would you say for UK? Because the reason I am coming back to you all the time on many subjects, UK market, in terms of the
İngiltere için ne söyleyebilirsin? Hep sana tekrar dönüyorum. Sebebi de şu. İngiltere pazarı
like the new car, used cars, dealerships, etc., very similar to Turkish market.
yeni araç, ikinci el araç anlamında ya da bayiler anlamında sizinkiyle çok benziyor.
Actually, we are similar to you. Maybe we follow the UK market without knowing it because you have right-hand drive cars.
Yani biz sizinkine benziyoruz daha doğrusu. Farkında olmadan sizi takip ediyoruz.
So it's limited, like closed market. And in Turkey, we have also we are limited in the used market, especially used business, used car business, because we cannot import used car, we cannot export used car.
Tabii sizin araçlarınızın direksiyonları sağda olduğu için çok sınırlı bir alan tabii ki. Ama biz de ikinci el araç pazarında bir takım kısıtlara sahibiz. Yani biz ithalatını da ihracatını da yapamıyoruz.
So I think we should get your numbers because we have to follow your numbers more in terms of the like selling one new car in UK, it's like 3.5 times used car market.
Dolayısıyla sizin rakamlarınız önemli çünkü büyük ihtimalle sizin rakamlarınız bizimkine daha gerçekçi bir hedef olacaktır. Yani herhalde bir yeni araç, 3,5 ikinci el araç demek size, değil mi?
Same as Turkey. So that's why, what's your comment on this new margins of used car?
Siz Türkiye gibi aynı. Siz ne diyorsunuz bu ikinci el araçlarda kâr marjı konusunda?
I think the first thing, whenever you talk used car profits, you need to know what you're talking about, because one of the issues in Europe generally is how you account for the used car.
Bir kere ikinci el araç kârından bahsederken neyden bahsettiğinizi bilmeniz gerekiyor. Çünkü Avrupa'da genelde
The over allowance that you've made on the trading, where does that go?
genel olarak
So any international comparisons are difficult.
takasta ödediğiniz paranın nereye gittiğini de düşünmeniz gerekiyor. Yani uluslararası kıyaslamalar tabii ki zor oluyor.
The UK is clean, it's like the States.
İngiltere'de iş temiz, Amerika gibi.
You take the over allowance against the new car margin and a used car onto the books is value.
Yani yeni aracın neye mal olduğuna bakıyorsunuz, öbürünün neye mal olduğuna bakıyorsunuz.
And on that basis, the better dealers are doing the high, single-figure percentages on used car.
Kâr marjlarını karşılaştırabiliyorsunuz. Daha iyi bayiler tabii ki daha fazla kazanıyor araç başına.
So the sort of numbers that Earl was talking about, 8, 9, percent would be sensible number.
Ne civar? Yani Earl'ün dediği gibi %8, %9 ikinci el araçta beklenen bir kar olur.
They're following similar practices to those that Earl described, with the right discipline, disposing of the car.
Yani tabii ki Earl'ün dediği uygulamalar yapılınca, doğru disiplinde araçlar satılınca İngiltere'de
As you said, in the UK, that basically means it goes back into the market. We can't just export it like the or the Germans can.
dediğiniz gibi biz ihraç edemiyoruz Almanlar gibi ya da başkaları gibi.
So it just through the auctions, through the wholesale, but it's very, very generally it's 60 days.
Yani bizim de kendi pazarımızın içerisinde bunu satmamız gerekiyor. Arttırmayla satılabiliyor, toptan da satılabiliyor ama çok genel olarak katıdır.
But the thing beyond the margin on the used car, what's interesting is the You can then get
Yani 60 gündür aşağı yukarı dönme hızı. Ama bu marjı daha sonra finansmanla ya da servis planıyla ya da sonra o müşteriyi 3 yıl daha kendinize bağlayarak bir garantiyle değerinizi artırabilirsiniz.
finance through service plan or through the retention of that customer for another 3 years on a guarantee So, and that's actually more value than the margin on the initial sale of the used car.
Dolayısıyla ilk satışından daha fazla kazanmış olursunuz.
I think, Mr. Tabaroto, you had some also comments in your book about used car business.
Sayın Tabaroto, bir takım yorumlarınız vardı değil mi?
So you had some numbers there as well, which is very useful for our dealers.
Bununla ilgili rakamlarınız vardı yayınınızda. Bunlar da bizim bayilerimiz için çok faydalı olabilir.
Yes, Mr. Chairman, we also approach second-hand or used car sales for the dealers because we just encourage them to be active in this market because as we were saying that the margins for the new cars are decreasing, but where we can
Evet, biz de farklı bir şekilde yaklaştık bayilerde ikinci el araç satışına. Onları teşvik ediyoruz aslında. Bu pazarda teşvik etmeye çalışıyoruz çünkü yeni araçların herkesin dediği gibi kâr marjı düşüyor.
more profit, and we have the bigger margins in the second-hand and used car market.
Dolayısıyla ikinci el araçlarda daha fazla kâr elde edebiliriz. Daha yüksek kâr marjıyla satış yapabiliriz.
So we emphasize this in our book, and we were just encouraging our dealers to be active in this area.
Bunu kitabımızda özellikle vurguluyoruz. Ve bayilerimizi de teşvik ediyoruz bu anlamda.
While I was looking at the car, Mr.
Daha faal olsunlar diye.
Chairman, I was thinking that this book, the content of the book maybe should be done on a regional basis, some training document to like our dealers, not only reading, but maybe you can go region to region, that would be really helpful.
Ben kitaba bakarken Sayın Başkan dedim ki belki de içerik bölgesel olarak eğitimlerde anlatılmalı. Yani de bayilerimize sadece okumasınlar da gidip bölge bölge eğitim gibi anlatılabilir. Gerçekten de çok faydalı olabileceğini düşünüyorum.
So as the audiences are getting less and less, people are getting tired and hungry, maybe more hungry than tired.
Evet, giderek azalıyoruz sanırım. İnsanlar yoruluyor, acıkıyor.
So and also I am getting some notes from the chairman that I should close.
Yani belki yorulmaktan çok acıkıyorlar. Bir de Sayın Başkan da başını sallamaya başladı.
So I like to thank you very much.
Kapatmalıyım herhalde. Çok teşekkür ederim katıldığınız için, bütün yorumlarınız için, görüşleriniz için.
All these comments and views. Of course, we like to know more about this business during lunch.
Tabii ki öğle yemeği sırasında bunun hakkında daha çok şey öğrenmek isteriz.
All right. Thank you very much.
Çok teşekkürler.